Selamlar arkadaşlar. Nöbet görevi hakkında güncel bilgileri paylaşacağım. Öncelikle hangi öğretmenlerin nöbet görevinden muaf olduğundan bahsedelim. Ee, yeni doğum yapmış öğretmenler ve engelli statüsündeki öğretmenler bu görevden muaf tutulur. Ee, bakanlık bu gruptaki öğretmenlerin zorunlu nöbet görevinde dahil edilmemesini şart koşuyor. Ee, ayrıca okullarda ders ücreti karşılığında görev yapan ücretli öğretmenler ve rehber öğretmenler için de bu kural geçerli. Yani nöbet görevi alamaz. Bu öğretmen gruplarına kadrolu veya sözleşmeli öğretmenler gibi nöbet görevi verilmesi yasal olarak mümkün değil. Ayrıca bu iki grup öğretmen kendi istekleriyle dahi nöbet görevine dahil olamazlar. Nöbetler yalnızca branşlarda görevli kadrolu ve sözleşmeli öğretmenlere atanabiliyor. Ee, nöbet görevleri haftada birden fazla verilse bile, burası önemli arkadaşlar, öğretmenlere sadece bir nöbet için ücret ödeniyor. Haftada bir nöbet tutan öğretmenler bunun karşılığında üç saatlik ek ders ücreti alabiliyor. Ayda dört hafta üzerinden hesaplandığında bu ödeme toplamda on iki saatlik bir ek ders ücreti anlamına geliyor. Ayrıca bazı hususlar var. Öğretmenlere dersinin en az bulunduğu gün veya günlerde nöbet görevi veriliyor. Yani branş öğretmenlerinden bahsediyorum. Birden fazla okulda ders görevi bulunan öğretmenlere kadrosunun bulunduğu okulda, kadrosunun bulunduğu okulda dersi yoksa en çok ders okuttuğu okulda nöbet görevi veriliyor. Ee, şey geçiyorum, ilk dersten otuz dakika önce başlar falan. Oraları biliyorsunuz zaten. Ee, hamile öğretmenlere hamileliğin yirmi dördüncü haftasından itibaren doğum sonrası analık izni, izin süresinin bitimini takip eden bir yıllık sürenin sonuna kadar istememesi halinde nöbet görevi verilmiyor. Ee, bunun pek bir örneğini görmedim ama bundan da bahsedelim. İstekleri halinde hizmet yılı yirmi yıldan fazla olan kadın öğretmenler, yirmi beş yıldan fazla olan erkek öğretmenler nöbet görevinden muaf olabiliyorlar. Ancak bu kapsamdaki öğretmen sayısının fazla olması nedeniyle nöbet görevinin aksaması durumunda bu öğretmenlere de nöbet görevi veriliyor. Evet, genel olarak bunlar arkadaşlar güncel bilgiler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.